Maya giderim.
Hayır tap. Yanımda dünyanın güzel insanları var.
Aa lan saat 11 olmuş.
Evet, saat 11.
Ya,
Hadi yeni şampiyon kapsülünü açıyoruz. Wukong Galaxy Lux açıl. Benim Lux'ım açık mıydı ya? Bakayım, mevcut diyor. Hemen bunu özüne ayıştır. Wukong da açıktı diye hatırlıyorum. Mevcut. Oo, 1650 şeyimiz var. Şimdi hangi karakteri açsak? Hiçbirini açamıyorum. En düşüğü 1800. Din, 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 din. Hadi başlayalım.
Başla.
Emre abi başlatıyor.
Başlamıyor ki.
Niye?
Find match demiyor.
Seni bekliyoruz biz.
Patch servis.
Hadi.
<laughs> Adam düştü. <laughs>
Ben kendim çıktım.
<laughs>
Ama pet servis unavailable diyor.
Gel. Okey misin?
Başlatabiliyor mu?
Evet.
İşte.
Şimdi ne oynayalım?
Bilmem. Yani şaka oynatmayacağım kesin bu arada.
Ee, şey oynayak mı? Hani ben bir ara bir karakter oynuyordum. Mavi falan alıyordum.
Hangisi doğru?
Kindred, Kindred. Kindred oynayalım. Ya da şey oynayabiliriz. Abimizin seçtiği Pantheon'da oynayabiliriz.
O Kami.
Fark etmez bana ya.
<clears throat> Bilmem.
Kindred oynayalım. Kindred.
Kindred'ı oynamadım ben daha önce herhalde.
Bu arada çok sıkıntılı olur aslında da.
Ah seçemem.
WQE yapacağız. W W R W Ürünler bir şey.
Kindred ne? ADC mi?
Normalde şey ADC'de orman oynuyorum ama biz aşağıda oynayacağız.
ADC.
ADC build yapacağım.
ADC Jungle kendisi. ADC build'i mantıklı.
Hmm.
Şuradan 6 seçtim. Tamam. Jungle Sal. <laughs> Adamlar Mordekaiser aldı. Ay, <laughs> kaybettik. Adamlar full AP, biz full AD gibiymişiz. Öyle dedi o şey. Blitz. Şimdi eşya olarak ne alalım?
Bir dakika. Mordea. Sıkıntı olacak.
Dora'nın kılıcıyla başlayacağız. Tahsildarla.
Ulan hangisini seçeceğim?
Dora'nın kılıcı, tahsildar başlayacağız. <laughs> Hangisini seçmemiz lazım?
Burada mısın sevgili kurt? Üzgün müsün?
Buldum. Karşımdakini buldum ben direkt.
Neden üzgünsün?
Aynı kişiyi seçmeyelim.
Aynı kişiyi seçmemiz daha mantıklı.
Dur o zaman karşımızdaki Moradelo mu?
Morello.
Ha, onu seçtim.
Ama yine bizi bulacaklar.
Şöyle düşün. Karşımızdaki aynı kişiyi hedef olarak şey yapacağız demektir bu.
Aynen.
Ama sıkıntı şu. Hepsi ulti attığında aynı yere alabiliyoruz.
Ölmenin öyle çok yolu var.
Hayat dediğin
Ve ilk yük.
Aa, sen kesini bana da veriyor.
Evet. Aa, evimiz de mi stackleniyor öyle? Güzel. Şey, arkadaşını kesmesi önemli değil. Birlikte kesmiş olmanız lazım. Asist.
Okey.
Hayata sarılmak, ölüm sahiplenmektir.
Güzel.
Bakalım orman yaratıkları çıktığında ne yapacak? <gasps>
İşte içimizden birisi sadece orman yaratıklarından stack alabilir.
Hey.
O yüzden kim kime yakınsa onu alacak.
Büyük ihtimalle öyle olur.
Hayatı
Q Q gideceğim. 6'ya kadar Q gideceğiz. Tamam. Diğeri kim?
Altıda ultini vermeyi unutma da.
Kısır Hamide.
Kısır
Tamam, seçtim onu.
biliyor.
hamile.
Kurt gitmeye gönlü olmayan.
W'muzda adamları ortaya alıp <laughs> kurtların yemesi çok güzel oluyor.
<laughs>
Mana bitti. Mana bitti.
Onu sen ADC'sin.
O bin dönüyorum.
Ben de
Geliyorum.
ben şey hareket ettiğim zaman can doldurabileceğim şekilde
Sonsuza kadar.
Hı hı.
rünü aldım.
Senden mavi şu an yukarıda mı görünüyor? Bizim üstümüzde.
Ne?
Senin mavi nerede
<clears throat>
Hayatı yaşa.
sizde şu an?
Yukarıda. <clears throat>
Yukarıda dedi.
Suda. Yengeç.
Burada değil. Değil.
Ben de yengeçte.
Ah be, dönüp bir tane vurayım işte. Ben de işaret karşının Gromp'unda.
Şş, tamam, kapa gözlerini.
Bende de aşağıda şeyde. Atkule'nin bir üstünde şey var ya.
Ultisi <clears throat> ne yapıyordu bunun?
Ölümsüz abi.
Ultisi şey bir ölümsüz oluyor.
İçinde olan herkes ölümsüz.
Ha,
Belli bir süre için şey yapıyor, ölümsüz yapıyor. İçeride kalanları da süre sonunda heal'lıyor.
Güzellik geçici. Zaten bu yüzden güzel ya.
adam benim şeyi kesti.
Sen de nerede dedin?
Alamadım onu.
Aa, benimkini kesmeye çalışıyorum.
Her şey bitmeden bir kez daha parılda.
Yaklaşıyorum Ceyhun.
Kestim ben bizim.
Ben de yok.
Seç bakalım.
Yok kesemedim, çalamadım.
Ruhlarım.
Sana yaklaşmaya çalışıyorum ama.
Dur. Senlik bir şey yok, ben kaçamam.
Hayır.
Q, W, Q.
Sevgili kurt, aç mısın?
Macı sana geliyorum. Bana doğru gel.
Artık daha fazla şey yapamayacağım Ceyhun. Al onu.
Aldım.
Çok iyi.
Yarın bir umuttur. Vaat değil.
Aşağıya koşman lazım diyor. Aşağı koşman lazım Ceyhun.
Nereden gidiyorsun lan? Şuradan git. Ha.
Abi dikkat. Çok güzel. E'ni attığında birazcık yavaşlar adam.
Yüreğinin götürdüğü yere git. Ah!
Abime doğru gidiyorlar. Abi dönüp oradan şey yapabileceğimi
Evet gördüm.
Ah, dönemem.
diyecektim. Öldüm. Kuş da şu anda şey
Hı.
Evet kuşa geçti de.
işaret.
Gerçi bir inancı
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Eyvah.
İşaret attım ona. İşareti patlatabilirsin.
ama faydası olmayacak.
Onu ha çok güzel.
Sence oradan çıkmana izin vereceğim mi ben?
Ölmeden bir kere vurdum da o da sonra bana döndü vurdu.
Yok yok, ben onun çıkmasına izin vermem oradan. Merak etme.
Şöyle yaptık. W. E'yi en son vereceğim diyor. E'yi en son fullleyeceğim. Bizim üstümüzde şeyde kurbağaya verdi.
Aynen.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde. Atıl kurt.
Bizim yükümüzü kesmeye gidiyor. Kesti.
Biz rüya değiliz. Biz uyanışız. Yüreğinin götürdüğü yere git.
Kesin ondan önemli değil. Hani biz yükleri onlardan toplarız da. Ulan. Ceyhun be.
Kendini kandırıyor.
Ben son anda gördüm. Özür dilerim.
Harita.
Bakmıyordum valla.
Neden? Kaptıracaksın onu, üstüne de öleceksin. Neyini direttin orada be adam.
Ya onlar keseceğini biliyordum da çalayım diye gittim.
E sen de öleceksin.
I don't know. Bilemedik agam, bir yanlışlık yaptık.
Lan gelin şuna vurun artık.
Gerçek ölüm yaşamayı bilmemektir.
Ay götüm terledi.
Ne diyorsun? Beni nasıl görüyorlar acaba?
Ananı avradını. Seni bilmiyorum da benim ağzıma sıçıyorlar bak. <laughs> Böyle bir meydan dayağı yok.
Neyse ki şu çarı iyi biliyorum da. Karşıdakini neler yapabileceğini falan.
Ölümden korkanlar hayatı yaşamıyor demek. Atıl kurt.
Çok güzel. Çok güzel.
Oha.
Yüreğinin götürdüğü yere git. Kuzu nereye giderse
Yukarı gelen biri var.
Evet.
yüreğinin götürdüğü yere git.
İkisi de bende.
Zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Biz 3 kişi olacağız orada birazdan.
Ya bana mı attın ultini ya? Ya iki yükte kaldım anasını satayım.
Ben az önce 3 yapabildim ya.
5 yükten sonrası. 5 yük yapmamız lazım. 5 yük yaptıktan sonra
Bizim tarafa dönüyor şeyler, minyonlar. Daha da rahatlarız da.
Oha.
İşte canı fazla onun. Can bazlı vurmamız gerekiyor.
yukarı, yukarı geliyor.
Kili çok vuruyor.
Gelme gelme gelme.
Gülüyor, dans ediyor.
Minyonları hızlıca temizle, kaç gibi olacak burası.
Hop. AYT matematik var karşıda ya.
Atıl kurt. Ölmenin öyle çok yolu var.
Adamlar bile W'dan da korkmuyor anasını satayım.
Atıl kurt.
Adamlar şeyi kesti.
Şurada biri var.
Hmm.
Her şey bitmeden bir daha gidelim. Kendi kendine.
Lan.
Haklısın sevgili kurt.
Başkasını vuracağız.
2'de 2'mizi aldık.
Bizimle karşılaşmak alın yazıları.
Burada gene 2 kişiler.
Taze kara düşen tüylerin sesine. Kurt gitmeye gönlü olmayanları kovalar.
Bu ne?
Ejder'i alalım.
Ultini atıyor.
Kim yok mu?
Ben attım. Niye bu tarafa gelmedi?
Görmedim.
Öldüm. Nasıl görmedin lan? Dibinde attım ya.
Can vermek ama
Fark etmedim. Cidden fark etmedim.
Oğlum dibinde attım lan. Senin ekranda attım ya.
O miti alıyor.
Evet.
Son nefesine kadar kovalayacağım.
Üste.
Mid de gidiyor, üstte gidiyor. Abi sen geri çekil.
Birini aldım üste de.
Ah.
Kim o? Birini aldı içeri.
Beni
Hayır. Ay senin ne biçim ya. Can çekemiyorum ben.
bir vuruş daha var.
Huzurla gidiyorlar.
Aldın mı can çekme?
Can çekme item yok çünkü. Yok. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Var.
Bende var. Ona rağmen içeride şey yapamıyorum. Hoş geldin Nagi. Ben yatmaya gideceğim bu oyundan sonra.
Hoş geldin ablam.
Hoş geldin ben de.
Hoş bulduk. Yatacaksın mı?
Ben mi?
Yatacağım.
C.
Bir zahmet yatayım artık ya.
Yatmayın ya. Siz alışıksınız yatmamaya.
Ceyhun burada.
Ben alışık falan değilim. Sınavım da var.
Aa, ne sınavın var?
Hafta sonu sınavım var işte. Açık öğretim.
Oo, Allah zihin açıklığı versin.
Hoca adam var mı?
Başarılar diliyorum.
İşbirliği.
Ceyhun da tatile girmiş dibine. Göt devirmeye, büyütmeye gelmiş.
Hı.
Adamı uyutmuyorlardı. Sürekli şey yazmaktan nöbet.
Tabii. Konuş ablam be.
Fosur fosur uyursun artık. Çok az gaz verdin ondan sustum.
Aslanımsın.
<laughs>
<laughs> Hadi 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 kapattım.
Vaa, senin.
Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ha.
Civa alın. Ve sizi ulti aldıklarında direkt civaya basın.
Civa.
Ha?
Civa yatağın. Ya lol değil de.
O ne lan?
Civalı civa
Bu yapma.
Civalı kuşak işte.
yatağı.
Ne?
Ben bilmiyorum Türkçe.
CC'den çıkartır. Bunların ultisin. Dur itemi göstereyim.
Abi kılıç var.
Bu adam nece konuşuyor?
Şu.
Hangi dilde konuşuyor? IRL'de mi? IRL için mi konuşuyor?
Ha.
Oyunu için mi konuşuyor?
Oyun için konuşuyor.
Sadece Civa'yı anladım. Başka hiçbir şey anlamadım.
Civa yatağı al dedi.
Civa yatağına lan.
Hı, okey.
Okey.
Ama bitti zaten.
Al beni. Ponçik ablam.
Ne var?
Özleştik mi?
Hayır.
Terbiyesiz.
Hep sen mitlik köpeklik yapacaksın o şerefsiz.
Hmm.
He bok.
Abi ona da bir tane düz vur. Neyse kaçtı.
İkiniz mi oynuyorsunuz lol lol?
Üçümüz.
Abim de var.
Üçünüz. Yo ben Ceyhun oynamıyor zannettim.
Bitti.
Hek,
Aslında evet oynamıyor şu anda. <laughs>
Hektaron'la oynuyorsun zannettim.
Yani
Artık oynamıyoruz.
nasıl
YouTube bye bye.
Yenildiniz mi yendiniz mi?
bitti.
YouTube mu?
Bitti.
Evet.
Ha.